Merhaba arkadaşlar, heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta bir misket yolu yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün bir misket yolu inşa etmeye çalışacağız ve burada yaptığımız misket yoluyla para kazanmaya çalışacağız. Marble Slide'ı geliyor ve misket kaydırağına hemen hızlı bir şekilde ben başlayacağım. Go to the store diyor oyun ve hemen hızlı bir şekilde giriyoruz. Store'a bastığınız zaman sizi buraya yönlendiriyor ve buraya geldiğiniz zaman standart bir yol al diyor. Çünkü misketin yuvarlanması için standart bir yola ihtiyacımız var. Bu diyor ve koydum.
Doğru, şimdi e, misket çıkar.
Misketi çıkaralım. Bu arada misket değiştiriliyor galiba.
Evet, miskette para kazanacağız.
Wow. <laughs> Bir yuvarlanmadan on dolar. Mükemmel. Destroy da varmış bu arada. Ee, bir kere daha kayabilmek için Spawn Marble dememiz lazım. Bu arada çocuk benim mekana geldi. Bir kayıştan daha verdi arkadaşlar. Çocuk benden kayıyor ama kaydıkça para kazanıyor mu acaba arkadaşlar diyecektim. Kazanmıyorum galiba. Standarttan birkaç tane daha alıyorum. Home'a gel. Geldim arkadaşlar. Bu de bastığınız zaman koyabilir miyiz? Aa, dümdüz koyabiliyorum. Tamam tamam tamam. tamam. Koy. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy.
Vay, bir sürü oldu.
Şimdi bakalım nasıl olacak. K'ya bastım arkadaşlar. Gidiyor veya S'de de move diyor. Ha. Aa, kırk dolar kazandım. Oo, bir dakika. Bir de burada aktif para veriyormuş arkadaşlar. Ne? Collect all mu? Buradaki parayı almak için ekstra Robux diyorsun aga. Yapma. Dur bakayım.
Doğru, misketin tasarımı değil.
Şimdi misketin tasarımı değişip hamburger falan yapacağız galiba. Çünkü orada öyle çocuklar bir şeyler yapmış arkadaşlar. Bakalım öyle bir şey varmış. Shop'a girdik burası şimdi mesela yol marble. Buradan mesela kutu alacağım. E, ne kadar kutu? E, purchase iki buçuk K mı?
Aman Allah, pahalıymış.
Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum bu arada. Marbles'ta şu an bir standart Marble'da bir katı veriyor arkadaşlar. Tamam, on dolarlıktan ben de bir sürü alırım. yüz elli sekiz param olmuş benim bu arada. Ha, store, home'a git abi. Döşe. Döşe abi. Dümdüz nereye kadar gidebiliyoruz?
Oraya kadar sonra e, aşağı inmen lazım.
Sonra aşağı inmemiz gerekiyor. Okey. Home'a bastım. Tekrar geliyoruz arkadaşlar ve e, gidiyorum. Aa, biriken paraya bakın. Oo, baya bir param oldu. Ve win'de yetmiş. Tamam, store'a gel. Dayı bana şimdi turn ver. Dayı dönmemiz lazım çünkü arkadaşlar. <laughs> Abi aşağıya doğru ramp varmış. Aşağıya doğru rampı da yapalım bak. Buyu da bastık arkadaşlar ve böyle bastığınızda zaten bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Buraları söktükten sonra turn atmam lazım büyük ihtimalle. Aynen. Bu tarafa doğru turn. Aynen. Şimdi oraya doğru dümdüz ver. Ver yolu, ver yolu, ver.
Vay dönme yeri.
Viraj koydum arkadaşlar. Bir viraj oldu. Buy more diyeceğim. Onu dur. Buy more yapmayacağız. Önce bir gidelim. beş yüz para olursa belki bir şey yaparız. Oh, oldu galiba arkadaşlar. Oo, dört yüz altmış sekiz oldu. Bir daha kayar mıyım? Çok güzel kayıyor. Yani misket olup yuvarlanmak çok eğlenceli bir şey. Yes. Collect the remaining yirmi beş mi? yirmi beş dolar. Niye onu alalım ki ya? Store'a gir şimdi gel. Hemen store'dan arkadaşlar ramp geldi. Bunu aşağıya doğru yardır.
Aman Allah'ım, iyi oldu, bu iyi olacak.
Bakalım nasıl olacak bende. Aşağıya doğru koyduk. Home'a geldik arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru yardıracağız arkadaşlar. <laughs> Bu arada videoyu beğenip like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel bir like atmayı unutmuyorsunuzdur. Devam ediyorum şimdi.
Bakalım ne kadar para verecek. Oo, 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 yuvarlak bir şeyler var. Onu.
dört yüz seksen altı para oldu ya.
Para var ya, çok iyi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar böyle iki K falan yapabiliriz ha. Oha, yedi yüz altmış beş oldu. Buy crates, unlock marbles, earn more. Tam ama onu işte e, onu sen pahalıya koymuşsun kanka. Kanka onu pahalıya koymuşsun. Önüme bir şey çıktı. Onu almayacağım şimdi. iki buçuk K diyor. iki buçuk K'yı onu almadan buraya gelip peki elimizdeki parayla bir turn daha alıp geri kalan ne? Yol yok diyor ya. Arkadaşlar yol yok diyor ya. Bir de upgrade varmış bu oyunda. Bir dakika, upgrade rabbit. Hmm. iki buçuk K paraya ulaştığın zaman rabbit atıyor musun arkadaşlar? Okey, şimdi burada var bir tane daha. Oraya da... Aha, oraya bir şey ekledim arkadaşlar. Oraya dönme ekledim.
Tamam git git, para birikecek şimdi.
Parayı bir bakalım da para iki buçuk K nasıl olacak arkadaşlar. Arkadaşlar iki buçuk K para yapmam lazım. Aha, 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 oldu oldu oldu. Oldu arkadaşlar. bir otuz üç oldu. Bir daha gidelim. Ne yapacağım lan? Misket alalım, sonra rabbit atalım. Önce misket alalım çünkü o bizi zengin edebilir arkadaşlar. iki buçuk K nasıl olacak? Olmuyor ki. bir nokta elli oldu. bir nokta altmış beş oldu. İki katı keşke üç Robux'aymış arkadaşlar. Bu kadar ucuz olduğu zaman alıyorum bildiğiniz üzere. O yüzden bunu alacağım. Üstüne de bir şey daha gelirse alırım. Gelmedi arkadaşlar.
Tamam o ucuz da.
Ucuzdu verdik arkadaşlar. Çok para harcamayacağım bugün. Dermişim bir sürü Robux harcayacağız gene belki. Dur bakalım. iki nokta yirmi ikiye iki buçuk K ol artık, ben bir misket alayım da bakalım zengin olabileceğiz mi bir görelim ya. Gerçekten zengin olabileceğiz mi arkadaşlar? Olduk arkadaşlar galiba. iki buçuk K oluyor. Oldu oldu arkadaşlar.
Obo.
Rabbit geldi. Rabbit atmayacağım. Hayır, Rabbit atarsam arkadaşlar sıfırlanır ya. Şuradan gelip kutu açalım. Belki en iyisi gelir. Bunu home'a koymam lazım. Kaç dakika bekleyeceğiz bir de bunu? Oho, on dakika bekleyemem bunu arkadaşlar. İşte bakın harcattırıyor Robux yani. on dakika bunu niye bekleyeyim yani? Direkt buy diyorum arkadaşlar. Açılıyor abi. Ve kırmızı misket geldi. Marbles'ta kırmızı bir nokta bir katı veren mi?
Ya bunun yerine bir şey alırdın.
Bunun yerine Spiral Epic denen şeyi alırdım yani. Boşuna para verdik. Rabbit atamıyoruz şu an. Rabbit diyorsun sen zaten, Rabbit atamıyoruz ya. Bakayım, kırmızı misket oldum arkadaşlar. Ve bir nokta bir katı fazladan para veriyor yani. Çok para değil. Ama neyse ki para gene birikmiş ve hemen hızlıca e, iki buçuk K'ydı değil mi? iki buçuk K olacak gibi arkadaşlar. Tamam.
Tamam neyse böyle olsa.
Bir şey olmaz arkadaşlar. iki buçuk K para birikiyor. Tamam, para hızlı birikmeye başladı gibi ya. Ve şimdi Rabbit'imizi atalım. Rabbit attık ve hemen e, Basic Crate geldi arkadaşlar. Evet, bir kutu daha geldi. Bunu koyup normal açalım. Yeni yollar döşeyebiliriz. Kafam karıştı, bir dakika. Havai fişekler patlıyor. Aa, upgrade plot size diyor. Şimdi beş K'ya plot size'ımı upgrade yapabiliyorum. Gidiyoruz aga.
Heronpuppy ve dokuz yüz altmış sekiz. Storage'ı dayıya geliyorum arkadaşlar ve buradan şimdi Return alabiliriz. Bakın bu saniyede on dolar veriyormuş arkadaşlar. O onu almak bayağı fayda eder.
Kesinlikle onu almalısın.
Kesinlikle bence de onu almamız lazım arkadaşlar. O yüzden onu almaya hedefleyeceğim şimdi. Bakalım yapabileceğiz mi? Yapacak, bence yaptık. Storage'ı dayı, Storage'ı dayı bize, bize şundan ver dayı. Tamam bir K'ya aldım. bir buçuk K'ya da böyle bir şey varmış. Eee çok iyi, bir buçuk K yaparız o zaman.
Oyunu çözdün.
Oyunu çözdük ama e, Return'ı şuraya nasıl koyacağız? Ya arkadaşlar buradan oraya niye gidelim ki? Yani şöyle koyabilirsem koydum. Koydum arkadaşlar. Birazcık yapı yapma şeyi e, azıcık saçma. Uzağa doğru uçarak gidip koymak daha mantıklı. Yeni bir şey koyduk. Bakalım ne kadar para verecek. Aa. Ana bunun üstünde gitmek de gerekiyormuş. Oha! Çok iyi. iki nokta otuz sekiz K para verdi. Hemen geliyoruz buraya arkadaşlar ve rail alıyorum. Rail ramp da üç K'daymış aşağıya doğru. O da bayağı bu buradaki en pahalı şeylerden bir tanesi. Tutup ona bastım ve onu da bu uca yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan e, şuna basmam lazım. Spawn Marble diyelim. Ve gidelim. Şimdi çok ucuz ve az bir Robux harcayarak kendimizi geliştirmeye çalışacağım. Şununki gibi bir şey alabilirim. Starter pack falan varsa. Ana dışarı çıkmıyormuş ya. Dışarı çıkıyormuş gibi oluyor ama çıkmıyor. Shop'a geldik arkadaşlar ve bir portal pack varmış. Gold part pack varmış. Starter pack sağ tarafta gidiyor arkadaşlar. Gitmeden alalım. Bir şeyler veriyormuş kutu mutu. Bakalım pet pet diyor. Onları alalım. Çok fazla bir şey vermiyor bence de. Ram falan verdi.
Aşırı bir şey vermedi.
Bence aşırı bir şey vermedi. Bir kutu verdi arkadaşlar. Koyalım. Bu kutunun aşağısı sekiz dakika, bunun dokuz dakika diyor. Bu kutular niye böyle yaptığını anlamadım. Standart pedi yolu döşüyor. Döşüyor. Uzaktan döşüyoruz bak. Something connected to it me. Ha oraya doğru. Tamam işte gidebilir oraya. Oradaki parçaya takılıyor arkadaşlar. Buradan bas versem olur. Bu arada ben kırmızı çizginin dışında geziyorum galiba. Ondan şöyle bir turn. Build outside your plot limits me. Aşağıya doğru götürürüz biz de. Oha!
Ne yaptın?
<laughs> Arkadaşlar baya bir şeyler yaptım ama dönüşleri koyamadım şu anda. Expand plot diyor arkadaşlar. Expand plot atabilirim. Biraz büyütebiliriz.
Vay adamsın.
Wow. Vay vay vay. O on K para oldu ya. O paraya bak. on bir K para yaptım arkadaşlar. O zaman buraya hemen upgrade atalım bir tane. Upgrade attık. Build'e geliyoruz arkadaşlar. Turn atalım. Turn, turn. Bu tarafa turn. Ondan sonra o tarafa turnleriz. Bir daha home'dan bir gidelim. Şimdi yeni kaydırak alalım. Bu arada Rabbit kaçta atacağız ona bir bakacağım şimdi. Beklediğiniz zaman bayağı bir para birikiyor. Ee, beklersen iyi bir para kasabiliyorsun. Ama beklemen lazım yani arkadaşlar. Bu oyunlarda para gerçekten bekleyerek artıyor. Aa!
Ya aşağı uçma varmış.
Aşağı uçma varmış. Arkadaşlar aşağı uçtum. Neyse store'a gel. Hemen dayıdan bir şey alalım. Bu arada arkadaşlar daha pahalı kutu da var ya, ondan da alalım mı? yirmi beş kaymış arkadaşlar. Ne diyorsunuz? bir yetmiş beş, bir seksen beş iki katı diyor. yüz elli K'lık kutuya bak. iki buçuk katı diyor arkadaşlar. Para satılıyor mu? iki katı cash. Hmm, dört katı cash. sekiz katı cash. Bir de gold part pack varmış. Arkadaşlar buna alamıyorum abi. O zaman ya arkadaşlar kutu alalım. Kutu alalım arkadaşlar. Sıradaki rebirth'imiz atılabilirmiş bu arada. Drop diye bir şey geliyor. O zaman para gidiyor.
Dostum rebirth at ya bir şey olmaz.
Neyse parayı attım arkadaşlar. Rebirth attım mı? Requirement not met me. Ha, Rail'den iki tane, bir tane daha gerekiyormuş. Allah Allah. Böyle yapmışlar. Şundan bir tane daha alalım arkadaşlar. Home'a geldik. Ve buyu da bastığımızda Rail'den bir tane daha koyarsak şimdi Rebirth atabiliriz. Rebirth attık ve hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Yeni kutu geldi gene. Koyarız. Bir de flat tüneli alabilirim artık.
Dostum o çok iyi bir şeye benziyor.
Dur bakalım ne geldi arkadaşlar. Bu arada misketi böyle kontrol etmen lazım. Oo, verdiği paraya bak. Verdiği paraya bak. Verdiği paraya bak. Çok iyi. Uhu, yavaş yavaş fren. Tamam, bu sefer frenle geldim. Ve okey. Store. Şimdi bakın ne alacağız. Geliyoruz ve drop alıyorum. Aa, drop on K'daymış. Bir kere daha gidiyorum arkadaşlar on K. Zaten çok zor değil. Şu kadar gitsek yeter. Jump'a bastım mı çıkıyormuş zaten. O yüzden gelip buraya drop'umuzu alalım. Flat tünelde on yedi buçuk K'ymış. Onu da alalım hemen. Ee, önce home'a gidip bir dakika kutuyu koyalım. Hepsi birbirine girdi şu anda.
Dostum misket al.
Misket de almayı unutmayalım. Drop'u buraya koyuyorum arkadaşlar. Koydum. Buradan aşağı uçacağız galiba. Bakayım nasıl bir şey olacak. Bu arada upgrade yetmiş beş K'daymış. Oradan bir dönüş vermezsek arkadaşlar bu iş yaş. Gitmiyor abi. Misketi şimdi benim değişmem lazım ya. yirmi beş K para lazım. Ben yirmi beş K parayı bu misketi değişmek istiyorum arkadaşlar.
Dostum bence de değişmelisin.
Değişip daha iyi bir miskete geçelim. Buradan böyle geliyoruz. Oha. Oo! <laughs> Çok iyi. Aşağıya doğru delikten düşmeli yolumuz oldu şu anda. Wow, bakın yan taraftaki çocuk benim yaptık. Daha benim yaptıklarımdan daha daha fazlasını yapmış. Ama gerçekten kontrol etmesi zor ya oyunda. Şeyi. Bayağı bir uçuyoruz yani arkadaşlar. Fren fren fren. Aradan geç. Yapıştır babi. Yapıştır babi. E, şimdi o flat şeyden almam lazım arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Kaç paraydı o? Hiç hatırlamıyorum ya. on dört K oldu. Store'a geliyoruz. Stokçu dayı da ne kadarmış? Bir dakika. Flat tünel tam tamına on yedi buçuk K'ymış arkadaşlar.
Dostum alırsın.
Bir kere daha gidersek alırız flat tüneli. Bakalım şimdi buradan girip on yedi buçuk K yaparım. üç K ihtiyacım var sadece.
Fren atıyorum dikkatli bir şekilde. Bu arada bu misket oyunları da bu Roblox'ta çok fazla var ya. Misket Tycoon vardı, harika Panda'da oynamıştık. Hadi on yedi buçuk olur mu arkadaşlar? Oldu arkadaşlar. Ve store'a geliyoruz. Şimdi e, en çok merak ettiğim flat tünel aldık ve bence zaten rabbit atmazsak başka bir şey alamayacağız. E, bu bölümün en son bölüm şeyini aldım arkadaşlar. Hayda. <laughs> Nasıl yapacağız şimdi? Birbirine bağlayamıyorum. Bu oysa prop limits diyor. Destroy. Destroy. Destroy diyelim arkadaşlar. O zaman burayı şöyle yapalım bak. Bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. E şimdi oldu. Evet, turn atıyorum ve rail'i de buraya koyuyorum.
Adam on numara yaptın.
on numara oldu arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım. Bakalım ne kadar para verecek. Bu arada sıradaki rabbitimizi de atabilirsek eğer atmaya çalışacağım. Wow. Ya onlar çok değişik misket almışlar bence. Gidip misket alalım yirmi beş K'ya ya. Benim misket biraz dandik yani, kırmızı olan. Oo, oo, oo. Aha, aha içinden geç. Vay, tekte arkadaşlar, tekte on üç K verdi.
Tabi bir daha gidersen yirmi beş K.
Bir daha gidersek yirmi beş K olur bence de. Tekte verdiği para çok iyi arkadaşlar. O yüzden iyi bir şekilde gitmem lazım. Yavaş yavaş fren atmayı da unutmayalım. Fren atmayı da unutmayalım. Düşür bizi abi. Gel abi. Gir abi. Gir abi. Gir abi. Gir abi. Yardır abi. Yardır abi. on sekiz. yirmi bir kaldı. Bakın yirmi beş olmadı, gördün mü?
Dostum oluyor oluyor.
Şimdi olacak arkadaşlar inşallah. Eğer olursak şimdi yirmi beş K yapacağım. yirmi beşte direkt çıkacağım zaten. Hemen misketi değiştireceğim. O misket değişmezsen para kazanamıyorsun. Ve yirmi beş K oldu. yirmi altı K oldu hatta. Şuradan da gidelim. Bak rabbit atabilirsin diyor. Ben şimdi rabbit yerine yine miskete gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Zıpla. Şuradan bir şey alabilirdik belki ama neyse. Gold Marble. dört yüz doksan dokuz Robux çok pahalı ya. Şimdi arkadaşlar bunu getirdik ama nasıl yapacağız onu da bilmiyorum ya. Bakın bir dakikası kalmış şimdi. Benim bu kutuyu koyduktan sonra bir de bunu açmam lazım.
Olamaz ya, böyle oyun olamaz.
Çok kötü ya. Çok kötü. Slide earnings. Curen boost diyor. Bir dakika, burada da bir şey varmış. dört katı inaktif. Bunlar Robux'ta olanlarmış. Ben dedim acaba oradan upgrade atılıyor mu? Peki başka oyuncularda o bayağı yapanlar var ya aşağıya kadar. Bayağı adamlar yapmış. Bir dakika var şunun açılmasını. Bekleyek var. Bakın ne çıkacak ondan. Ben gene Robux'ta açarım olmazsa bu elimizdekini arkadaşlar. Yeni misket şeyini. Uuu, yavaş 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 yavaş. Düşme papiye. Düşme papiye. Hadi fren.
İn bakalım. Gel bakalım. Git bakalım. Ve sadece bu kadar mı para birikti? Neyse yirmi iki kalmış. Oha, rabbit atabilirim.
Dostum gördün mü?
Vallahi rabbit atabiliriz arkadaşlar. O zaman biz on iki rabbitimizi atalım. Misketi de aldık. Rabbit de atabiliyoruz. Güzel. Çifte geliştik. O on milyon parası olan adamlar var. Oyunu ne kadar fazla oynarsan tabii o kadar fazla paran oluyor. on milyon paraları falan var onların. Bizde o kadar para yok arkadaşlar. Zengin olmak için bayağı oynamak lazım. Gel şimdi on dokuz saniyesi var şunun ya. Rabbit atalım arkadaşlar. Ve Rabbit'ten sonra bana yine kutu verdi. Slide length'i arttırdı. U turn, deep funnel ve bridge köprü. Misket köprüsü mü? Ne? Çocuk benden kayıyor şu anda. Çocuk bizden kaymaya başladı.
Hadi aç bakalım.
Açalım bakalım ne geliyor arkadaşlar. Open crate dedi. Ve yeşil geldi arkadaşlar ve yeşil de bir on beş veriyormuş yani. Bundan daha iyi. Ama şimdi biz bunu koyalım ve o yirmi dokuz dakika bekle diyor. Arkadaşlar yani yirmi dokuz dakika çok fazla. O yüzden bastım, açıyorum. Epic gelir mi? Oy oy, epic geldi. O bir nokta seksen beş veren geldi arkadaşlar. Kar topu misketi. Vay. Huhu. Bu arada benden giden çocuk Türk mü acaba ya? Selamlar ona.
Dostum kartopu.
Kar topuyla bir sürü para kasarız şimdi ha. Haydi bakayım. Bir de şey alalım arkadaşlar. Köprü möprü bakalım ya. Alabilir miyim bilmiyorum da. Baya para gerekiyor çünkü. Oo, kardan, kardan misket. Ve bu kadar para birikti sadece. Okey, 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 okey. otuz bir K. Store'a geliyoruz ve buraya giriyoruz. Şimdi ne alabiliriz arkadaşlar? Flat Tunnel. U turn. Burada elli K. Deep Funnel yetmiş beş K. Süspansiyon köprüsü mü? yüz on beş K mı?
Vay be.
Deep Funnel varmış ama bak burada. Süspansiyon köprüsü çok pahalı. yüz yirmi beş dolar veriyor saniyede. yetmiş beş K yaparım arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Bence kolay bir para zaten, gittikçe oluyor. Çocuk da kayıyor benim arkamdan. O da geldikçe para veriyordur inşallah bana. Aynen. O da arkamdan geliyor. <laughs> Çok iyi. Uuu. Acaba bunun rengini ayarlayabiliyoruz mu?
Belki oluyor der.
Belki oluyordur arkadaşlar. Bu arada yetmiş beş K bana göre kolay yapılır. kırk yedi oldu bile bak. Stokta bitmeden alalım hemen. kırk dokuz elli üç oldu arkadaşlar. Çabuk. Çabuk yetmiş beş K'ya da upload size'ımı upgrade edebiliyorum. Hadi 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 yetmiş beş K yaparız ya. Yeter ki düşürmeyelim misketimizi. Buraları düzgün geçersek olur. Ve şuradan aşağı insin. Evet. Evet efendim. Buradan da girdi. Girdi. Ve bakalım ne kadar, altmış iki oldu sana. altmış yedi.
Olmuyor olmuyor.
altmış yedi oldu.
Hadi artık. Olacak mı bakalım arkadaşlar. Beklemedeyiz. altmış dokuz K oldu arkadaşlar. yetmiş beş K ol artık. yetmiş iki K. Ve oldu. Hadi bakalım alalım şimdi arkadaşlar, bir görelim bakalım neye sahip oluyoruz. Deep funnel aldım. Stokta bir tane vardı. Onu da ben aldım. Allah'tan bitmeden aldık. Deep funnel'imizi giriyoruz, seçiyoruz ve şuraya arkadaşlar döşedik. Hmm, değişik bir şey benziyor ha. Elimde bir kutu var arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Artık bunları açsak da bir şey ifade etmiyor. Elimdeki çok iyi benim. Bakın common kırmızı geldi bizdeki misket. Şimdi yeni koyduğumuz nasıl acaba bir bakalım. Abi bir de süspansiyon köprüsü nasıl acaba? Çocukta hamburger misket var. Onun çok pahalıdır büyük ihtimalle. İyi bir misket yani onunki. Bize ondan çıkmadı. Ha, buradan düştüm. Stok yenilenmiş. Buradan düştüm. Bu da yeni şeyimiz. Ha, döne döne gidiyoruz. Oo, otuz yedi K verdi. Store'cu dayıya gelip bir bakalım mı süspansiyon köprüsü? Stokta yok arkadaşlar. Peki en aşağıda ne var? Basketbol varmış. Basket oluyorsun miskette. Small elevator asansör var. Pinball. O loop. Multi dropper. Um, o arkadaşlar rampalar falan var. Vay be, inanılmazmış. Oyun gerçekten güzelmiş bu arada. Arkadaşlar bunun ikinci bölümü gelsin isterseniz yorum yazın. İkinci bölümü getirebilirim. İlk bölümü burada bitiriyorum. New Times varmış. Bakayım neymiş burada. Burada ne varmış burada arkadaşlar? Elmas'tan şeyler varmış burada ama on dolar on dolar on dolar veriyormuş aynen. Yani iki bin iki yüz elli mi? üç nokta yirmi beş. Bu ne ya? Bir dakika arkadaşlar. Bunlar ne? on elmasım var benim, alabilirim. Saniyede iki bin iki yüz elli veriyor. üç bin beş yüz dolar saniyede. Oha, aldım. Ne aldık abi?
Doktor nerede?
Portal Drops diye bir şey aldım. Ne? Bunu koyamazsın diyor. Nereye koyayım bunu? Arkadaşlar bir şey aldım ama vallahi bir şey değişik bir şey yani. Şimdi şunları bir sökelim bakalım. Oo, hiçbir yere sığmıyor bu. Oha, nereye koyacağız bunu? Bir dakika. Bunu bir yere koymam lazım ama nereye koyacağım anlamadım. Tamam, turn dedik. Buraya koy işte. He, bu öyle bir şey ki sığmıyor arkadaşlar. Peki buraları destroy dersek. Oo, o gene olmuyor. Allah Allah. Ne tarafa doğru yapalım o zaman? Komple sökeyim bakayım. Bir tek onu koyayım arkadaşlar. Çılgın bir şey galiba. Oha, düşüyordum. Koy bakayım.
Doktor git olmuyor.
Arkadaşlar bunu nasıl koyacağız? Upgrade plot dersem olur mu acaba? Tüh, upgrade plot diyemiyoruz şu an. Bunları döşemem lazım tekrardan.
Allah Allah. Portal drops. Drops'muş. Koyulmuyor. Bir şey verdi ama bunu koymak için kaç kat yukarı göndermem lazım acaba? Baksanıza ta havaya doğru gidiyor arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bakın portal pack diyor. Bunu yeni çıkartmış galiba. Ama ben bedavaya aldım. Koyduk mu? Koyduk mu koymadık mı anlamadım ki. Koyduk mu acaba? Koydum galiba.
Dostum oldu galiba.
Oldu mu arkadaşlar? Aa, yüz elli dört K para verdi. Evet olmuş. Olmuş arkadaşlar. iki yüz on sekiz. Yani olmuyor gibi sandım var ya. Oha kırk iki üç yüz üç K. Parama bak. Uhuhuhu. Arkadaşlar oldu. Oldu arkadaşlar. Store'a gidip nereden aldık biliyor musun? Buradan Black Market'ten aldım arkadaşlar. Buradan o zaman gene onun gibi bir şey alayım. Bakın beş katı artı beş katı veren top var arkadaşlar. Allah Marble'da aynen. Aga bunları biz niye görmedik şimdiye kadar? Oo, yanan top mısır topuymuş.
Dostum oyunu şimdi anladık.
Biz daha oyunu yeni çözdük. Black Market'te bunların bu kadar ucuz olduğunu düşünmemiştim ya. Koyduğum kaydıra şeye bak. Misket fabrikasına bak. Oo, bir de böyle ışınlan... Allah seni ne yapmışsın ya. <laughs> Bir de böyle ışınlanıyor arkadaşlar. Peki store'a girip şu an ben ne varsa alabilirim. Hmm, ama bana şimdi upgrade atacaksın diye. Eee Rabbit için de hep malzeme gerekiyor. Deep Funnel'den bir tane koyacaksın diyor. Kanka daha Deep Funnel'i mi kaldı Allah aşkına ya. Peki store'a geldiğimizde en pahalı misket ne kadarmış? Şunlar galiba. üç katı, dört katı, beş katı zaten en değerlisine sahibiz.
Vay be.
<laughs> Çok iyi oldu. Arkadaşlar sadece şunu koyacağız bak. E, deep Funnel. Nereye koyacağım ki bunu? Koyamıyorum arkadaşlar ya. Ha şuraya koyabilir miyim acaba? Deep Funnel'e bastım. Aa yanlışlıkla bunu söktük gene. Koydum. Neyse olmuyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.